Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle M E B'in sayfasında yayınlanan Nisan ayı örnek sorularının birebir benzerli bir sorusunu çözeceğim. Gelin beraber sorumuzu inceleyelim. Sorumuzda bizden istenen kök içinde sıfır, kök içinde bir tam yüzde yirmi bir artı kök içinde sıfır tam yüzde seksen bir bölü kök içinde sıfır tam yüzde on altı işleminin sonucunu istiyor. Burada öncelikle yapmamız gereken şey ondalıklı ifadelerden kurtulmak, onları rasyonel sayı halinde yazmaktır. bir tam yüzde yirmi biri düzenleyelim. yüz yirmi bir bölü yüz şeklinde rasyonel sayıya çevrilir. sıfır tam yüzde seksen bir ise seksen bir bölü yüz şeklinde rasyonel sayıya çevriliyordu. sıfır tam yüzde on altı ise on altı bölü yüz. Evet, tüm ifadelerimizi rasyonel sayıya çevirdik. Ondalıklı sayılardan kurtulduk. Şimdi yapmamız gereken şey köklü ifadelerden kurtulmak olacak. Ee, köklü ifadelerden de şöyle kurtulabiliriz. Hangi sayının karesi yüz yirmi birdir diye sorduğumuzda bize on bir cevabı verilir, değil mi? on bir bölü onun parantez karesini tabii ki yine karekök içinde yazılışı bize kök içinde yüz yirmi bir bölü yüzü veriyor. Sağlamasını yapalım isterseniz. on birin karesi yüz yirmi bir, onun karesi yüz. Bakın bize bu ifadeyi verdi. O zaman devam edelim. seksen bir de dokuzun karesiydi. dokuz bölü onun parantez karesi şeklinde yazabilirim ben bu ifadeyi. Bölü on altı dördün karesi. O zaman dört bölü onun parantez karesi yazdık. Şimdi kökten kurtulabilirim. Parantez içindeki kareler köklü ifadeyi yok ediyordu. Artık on bir bölü on artı dokuz bölü on bölü dört bölü on ifademizi düzenledik. Üstteki işlemimizi yapacak olursak on bir ile dokuzu topladım. yirmi bölü on. Aşağıda dört bölü on vardı zaten. Bu işlemi yapmak için de ilk ifade aynen yazılır. İkinci ifade ters çevrilir ve çarpılırdı. Sadeleştirme işlemlerimizi de yapalım. Demek ki cevabımız beşmiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümünde görüşürüz.